Cumhuriyet Gazetesi adını duymuşsunuzdur, eminim. Peki bu gazetenin başyazarının arkasındaki hikayeyi biliyor musunuz? Gelin, bir döneme damgasını vuran gazeteci Abalıoğlu Nadir Nadi'nin hayatına yakından bakalım. 1908'de doğan Nadir Nadi, adeta manşetler için yaratılmıştı. Efsanevi Cumhuriyet Gazetesi'nin kurucusu Yunus Nadi'nin en büyük oğluydu. Galatasaray Lisesi'nde okudu, Viyana'da okudu, Lozan'da okudu. Babasının izinden giderek genç yaşta gazeteciliğe atıldı. Yunus Nadi 1945'te vefat edince, Nadir Nadi başyazar olarak görevi devraldı. O sadece haber yazmakla kalmadı, aynı zamanda fikirleri şekillendirdi. Her zaman Atatürk'ün ve modern Türkiye'nin ilkelerini savundu. Ama gazetecilik onun tek sahnesi değildi. 1950'den 1954'e kadar milletvekiliydi. 1964'ten 1968'e kadar senatör oldu. Demokrasiye ve laikliğe olan sarsılmaz bağlılığını yazı odasından hükümet koridorlarına taşıdı. Nadir Nadi'nin kalemi her zamankinden daha güçlüydü. Sayısız makale ve birkaç kitap yayımladı. İki Sovyet Rusya, Perde Aralığından, Dostum Mozart, Ben Atatürkçü Değilim eserleri defalarca yeniden basıldı, tartışmaları ve ilhamı ateşledi. Nadir Nadi'nin mirası Türk gazeteciliğinde ve demokrasisinde hala yaşıyor. Bir başyazar, bir parlamenter, ilkelerin bir savunucusu. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Kalem gerçekten de bir ulusu şekillendirebilir.